İstanbul'un fethinin 571. Yıldönümü Fatih Sultan Mehmet Han'ın vefat ettiği tarihi, Hünkar Çayırı'nda İstanbul İl Kültür ve Turizm Müdürü Doktor Coşkun Yılmaz'ın konuşmacı olarak katıldığı etkinlikle idrak edildi.
Ama bazı mekanlar vardır ki insanları şereflendirir. Hem tarihi özetliyor, hem hayatı özetliyor, hem istikbali özetliyor. 49 yaşında bir adam, benden 10 yaş daha genç bir adam burada hayatının son saniyelerini yaşadı. Kim o adam? Fatih Sultan Mehmet. Kim o adam? 29 senede 31 savaşa bizzat katılan bir adam. Uçakla mı gitti? Otomobille mi gitti? Ferrari'ye mi bindi? Atla, at sırtında çoğu defa yürüyerek. Trabzonlu var mı içinizde? Evet. Trabzon Rum İmparatorluğu'yla savaşa gidiyor. Yanında Uzun Hasan'ın anası var. Elçi olarak gelmiş. Bir bakıyor, at bile yürümeyen yollar, attan iniyor padişah. Bakın padişah. Bu adamın emrinde 100.000 asker var. Bu adamın emrinde milyonlarca kilometre kare toprak var. Bu adam 40 defa kendisinden önce kuşatılmış, hiçbir dünya cihangirini alamadığı ve alınacağını da asla inanamadığı bir şehri almış adam.
Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz'ün ev sahipliğinde Fatih Sultan Mehmet Han'ın vefat ettiği Hünkar Çayırı'nda gerçekleştirilen programa, Gebze Kaymakamı Mehmet Ali Özyiğit, Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Hasan Soba, Gebze Ticaret Odası Başkanı Abdurrahman Aslantaş, AK Parti İlçe Kadın Kolları Başkanı Habibe Çırak ve ilçe protokolü katıldı.
Baktığımızda soru açık. 571. Yılını İstanbul'un fethini kutlamak üzere. Tabii ki İstanbul'un fethi İstanbul'da kutlanacak. Ama <clears throat> özellikle burada bu mekanda niye yapıyoruz? O fethin komutanı Fatih Sultan Mehmet burada vefat etti. Eğer onun hatırasını burada da yaşatmazsak İstanbul'un fethi ne anlama geliyor? Çağ açıp çağ kapatan ve teknolojinin en ileri boyutunu kullanan bir komutan, bir sultan, bir padişah olarak onu bilmezsek geleceğimizi de bilmeyiz.